Bildiğiniz üzere Haifa üretici firma. Dünya genelinde portföyünde birçok ürün ve ürün grubu mevcut. Ve biz bunların birçoğunu Türkiye'de satmaktayız. Haifa Türkiye olarak portföyümüzde bulunan ürün grupları damla sulama grubu, saf gübre grubu, yaprak gübresi grubu, granül gübreler ve kontrollü salımlı gübreler. Damla sulama gübresi olarak biz Polifit GG, Polifit Fast, Polifit Drip, Multifit, Haifa Soluble marka damla sulama gübrelerin farklı formülasyonlarını, yaprak gübresi olarak gerek bitkilere has, gerekse gelişim dönemlerine has farklı formülasyonlu yaprak gübrelerini, gerek gübrelemede, gerekse gübre üretiminde kullanan saf madde grubu gübreleri, kontrollü salınımlı ürün dediğimiz, gübre grubu dediğimiz bu segmentteki gübreleri ve farklı formülasyonlarını aynı zamanda Multika potasyum nitrat temelli Turbo K Ticari isminde granül gübreleri, taban gübrelerini satmaktayız.